Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir vlogla karşınızdayım. Vlogun içeriği yine diyetle alakalı olacak. Biliyorsunuz uzun zamandır diyet yapıyorum. Ee, tam elli beşe indim derken tekrar elli yediye çıktım. Hatta elli altı sekiz yüze çıktım bu sabah. Tartıyı videonun başında görmüşsünüzdür. Bir türlü ideal kiloma inemiyorum. Sürekli elli beş elli yedi arası gidip geliyorum son bir aydır. Ee, patates diyeti yapmıştım biliyorsunuz, bir kez paylaşmıştım vlog olarak ama tam uyumamıştım. Bu sefer tam uyumayı düşünüyorum ama üç gün yapacağım. beş gün değil üç gün. Çünkü cumartesi günü, bugün bu arada çarşamba günü, cumartesi günü benim evlilik yıldönümüm. Belki eşimle güzel bir sofra falan hazırlarım diye o gün detoks yapmak istemiyorum. Ee, hedefim şu an elli altı sekiz yüz seyyar, elli üç sekiz yüz falan yani onu görmek istiyorum. üç kilo vermek istiyorum. Umarım verebilirim. Ee, etraf falan toplayacağım şimdi. Patates falan haşlamaya koydum zaten. Videonun başında gördünüz. Ee, sabah kahvaltısında mesela e, patates ve yoğurt deniyor. Ben bunu kendimce yorumlayıp yapacağım. Sadece üç gün boyunca öğlen ve akşam patates ve yoğurt yiyeceğim. Sabahları biliyorsunuz maydanoz kürü yapıyorum. Onu yapacağım. Onu içeceğim. Ee, spor yaparsam paylaşmaya çalışacağım. Paylaşabilirsem eğer. Ben anladım, ben bugün konuşamıyorum. Dırırırıp alıyorum sürekli. Ee, o yüzden sürekli kesip kesip e, paylaşacağım videoları. Şimdiden kusura bakmayın. Ee, şimdi kalkacağım, evi toplayacağım. Ee, yemek yaparken, evi temizlerken görüşürüz.
Yarına sulu patates yapayım diyorum. Yanına da ya pirinç ya bulgur pilavı yaparım. Büyük ihtimal pirinç yaparım. Bulgur çünkü ben yemeyeceğim. E, kayalara pirinç yapayım. Bulgur sevmiyor çünkü onlar. E, ben sulu patates <laughs> yapacağım. E, ben patates detoksuna başlamıştım biliyorsunuz. Videonun başında bahsetmiştim zaten. Onlar patates yerken ben de normal patates yiyebilirim. Canım çekebileceği bir yemek yapmak istemedim açıkçası. O yüzden şimdi patateslerimi doğrayacağım. Ya da pirinç yaparım büyük ihtimalle. Pirincimi yapacağım. Sonra vakit bulabilirsem otuz dakika spor yapmaya çalışırım ya da yoga yapmaya çalışırım. Bakalım. Şu an saat bir buçuk öğle arası yemeğimi yiyeceğim. İki tane patatesi iyice baharatladım böyle. Yoğurt koydum. Bana afiyet olsun. Ama akşam şey yaparım diyorum. Ee, soğan da doğrarım yanına. Soğan çünkü beni çok tıkıyor, yiyesim gelmiyor.
Çocuklar da uyudu. Spor da tamam. Biraz ben dinleneceğim. Müzik dinlerim, kafa dinlerim. Şu müzik bana o kadar huzur veriyor ki üniversite yıllarımı hatırlıyorum. Böyle içim bir huzur doluyor. Akşam yemeğim hazır. Şu an saat beş. İçine bir tane küçük soğan doğradım. Pul biber, karabiber, bu kadar. Bir de limon suyu sıktım. E, yoğurdu akşam yerim dedim. Çünkü şu an canım bununla beraber yoğurt yemek istemedi. Ee, şimdi bunu yiyeceğim ama önce bir ailemi görüntülü arayacağım. Çünkü görüntülü arıyor şu an. Ee, akşam yoğurt yerken görüşürüz. <laughs> Beni seviyor musun? Anne, öp beni. Burnumu öp. Burnum, burnumu. Burnum nerede benim? Evet, öp bakayım. Kalkmaya mı üşeniyorsun? Öp.
Beni seviyor musun? Ay! Beni seviyor musun? No. No mu? Seni seviyorum. Azra burnumu öp. Ada burnumu öptü, sıra sende. Ay! Ay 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 canım kızım, canım kızım, canım kızım. Gel gel Ada, sana gel. <laughs> Koluma ısırdı. <laughs> Azra seni öptüm diye sana sarıldım diye. <laughs> Ablana sarıl, koş. Ablanı öp, koş. Dans mı ediyorsun sen? Ya hadi. Azra bak, Ada dans ediyor.
The past stays in the past.
Let go, let go. Şarkıyı bilmiyoruz.
And I rise like the break of dawn.
Sarıl bana.
Let it go, let it go.
Gjeni të këndojë, sa herë këndojë, po nuk pati re, po nuk vetëtiu, po nuk bubulliu, bie shimine, macja le të lahe, prapë do të thahe, gjeni të këndojë, sa herë këndojë, po nuk pati re, po nuk vetëtiu, po nuk bubulliu, bie shimine.
Dişini fırçalıyorsun. Ada. Aşkım bu çikolata değil. Ada. <laughs> Aşkım hayır. Tamam koyup git dişini fırçala. Adayı alma. Tamam hadi koy. Gel biz de oyun oynayalım. Gel. Gol yapalım. Evet binelim mi buna? Buna oturalım mı? İster misin? Hadi otur. Otur. Otur annem. Hop, bir. İki. Hadi hadi. Bir, iki, beni öp. <gasps> Hadi öpeyim. Bir. Ay sen bin demeyi nereden öğrendin? Merhaba. At bana. Aa. Ay pardon. Aa. Ay gitti. Evet gitti. At bakayım. Aferin. Azra. Ada dondurma. Yer misin? Gel. Abla. Yine başladı benimki. Abla diye bağırmaya. Kızlara dondurma yaptım meyveli yoğurttan. Sen çok soğuk olmuyor, iyi oluyor. Bir de çok şey yapmıştım geçen. <laughs> Portakallı buz yaptım. Şimdi dondurma yer misin? Bunu yer misin Ada? Ada bana bakar mısın? Bunu yiyecek misin? Al. Ablanı çağır. Al bunu ablana ver. Annem açacak, çabuk gel de. Koş ablanı çağır. Ablan nerede? Ablan tuvalette, gel ablanı çağıralım. Gel. Abla de. Koş ablana ver. Mavi yok, pembeydi o. Sen ne önce git ağzını yıka. Buran şey olmuş diş. <laughs> Bunu mu istiyorsun? Ama Ada görmesin, o zaman krize girer. Tut.
Oo, dondurma hazır.
Benim de yoğurt yemem gerekiyor ama yiyesim yok açıkçası. Bu arada akşam oldu artık. Ee, çok acıkırsam, gece böyle krize girersem, bu arada Nisa gelecekti annesi, onu bekliyorum hala, bu arada gelmedi. O sıra belki Türk kahvesi içerim ama ekstra bir şey yiyeceğimi zannetmiyorum. Dediğim gibi tekrar böyle krize falan girersem, tatlı krizine, yoğurt yerim, bol su içerim, olmadı öyle idare ederim. Benden bugünlük bu kadar olsun. Bu arada ben <laughs> yağmur yağarken kısa video çektim. Bir deneme yaptım. Benim çok hoşuma gitti. Hızlı arabaların geçişi, gelişi, gidişi. Ee, onu en son videonun sonuna ekleyeceğim. Onu da izlersiniz. Bir dakika. <laughs> Yine telefonum çaldı. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Blood in the river.